Deniz kumundan kale yapıyorsunuz. Bir de yıkılmasın diyorsunuz.
Gözümün nuru, canımsın benim. Büyüdün de şimdi gidiyor musun? Mutluluğa doğru uç güzel kızım, dallarıma.
Baba ne yapıyorsun ya? Dur yardım edeyim gel.
Yok ya, gerek yok.
Ne baba ya?
6-7 yaşında falandım. Çocuktum. Babama ağaca çıkacağım, yardım et dedim. Babam da başkasını çıkardığı yerden inemezsin oğlum, düşersin dedi. Ve ben bunu hiçbir zaman unutmadım. Ne kadar doğru olduğunu da büyüyünce anladım. Eyvallah.
Kardeşim sokağa çıkma yasağı başladı. Hadi evine. Hadi kardeşim. Kardeşim hadi evine. Bak ceza yazdırmak zorunda kaldırma beni. Kardeşim evini de nereye?
Abi ben Suriye.
He tamam git. Kardeşim evin yok mu senin?
Benim evim burası. Annem 3 gün aynı çorbayı önümüze koyduğu zaman burun kıvırırdık. Anam da derdi ki sokağa bakın oğlum. Anam niye böyle diyor derdim. Sonra 16 yaşında sokağa bakmayı öğrendim. Sokağı anladım. 17 yaşında da sokaklara düştüm. Yani senin anlayacağın sokaklar bizim evimiz.
Aile her şeydir. Aile her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Yoksun. Hiç kimse değilsin ailen arkanda değilse. Onlar senin ellerin, kolların, bacakların, ayakların. Onlar vurur tekmeyi. Tetiği onlar çeker. Sen sanırsın ben vurdum, ben çektim. Ailen seni gerektiğinde korur. Sen de aileni gerektiğinde korursun.
Bak ben sana açık ve net söylüyorum. Dışarıda bana yaşam çok zor geliyor. Cezaevine girmek için bahane arıyorum. Seni vururum.
Hayat ne zormuş. İnsan olsan kalbini, kuş olsan kanadını kırıyorlar.
Herkes öldürür oğlum sevdiğini. Kimi kalemle. Ben bir bakışıyla öldüreni bile gördüm.
Millet sıcaktan boncuk boncuk terlerdi, ben tir tir titrerdim. Hele ellerim var ya, hiç ısınmazdı.
Neden peki? Bir vitamin eksikliği falan mı?
Ya sahipsizlikten.
Para, bedel, mutluluk, acı,
Bozar. Ödendi. Resmini çizemem. Heykelini bile dikerim.
ESFC, dünya, anne, baba, TikTok, zaman, sokak, güvercin,
Ailem. Karanlık. Tek gerçeğim. Çınar ağacı. Geç. Çok şey öğretti. Evimiz. Özgürlük.
Bir tesbih.
Yaşam tarzı.
Yaşar kimsesiz. Vekiliniz kim?
Kimse sizin vekilim olur. Ha olur da bir gün birisi becerikli çıkar beni öldürür. Onu alın benim oturduğum yere koyun. Demek benden daha iyi ki beni öldürdü. Öyle değil mi? Dostum İlyas.
Öyle. Dostum Yaşar.
Senin dostun Yaşar, benim düşmanım ölür.